Çiçekleri sulasan, kurumuş yaprakları kessen, söz gelimi tırnaklarını yemesen, akşamları erken yatsan iyi olur. İyi olur elbet. Yani şu süsenler, kır menekşeleri yok mu? Ne desem denizin bir tenhalıkla uyumu. Kayboldu. Kış çoktan unutuldu da ondan. Bir akşam bir manav bütün hüznüyle konuştu salatalara vuran bir ışığın altında. Sanki Ortaköy'de yarısı yanmış bir kışla. Gene böyle bir sonuçtu. Kış unutuldu kardeşim. Artık hiçbir ayak sesi birbirine benzemez. Bingöl'le İstanbul arası otobüsle kaç saat? Yani İstanbul'la Bingöl arası kaç saat otobüsle? Kimine göre günlerce, kimine göre birkaç saniyedir. Çünkü özlemler çeşit çeşit, özlemler ki binlerce. Ah, sevdadır ancak onları birleştirir. Sündikan dağlarından aşağı Isparta biraz gülümser. Isparta'nın ortası denizli çarşı, balıklar cansız yüzer. Ey ülkesiz özlem, sen şimdi biraz dur. Sen şimdi biraz dur. Bir kadın neden olmayasın ya da yitik bir erkek? Ah evet, size de sormak gerek. Ey uçurumlar, köprüler, kış neden unutuldu? Mersin körfezinde batık bir gemi, üstünde kuşlar yüzen bir gemi. Atar ruhunu bazen sulara, akışına suların. Yani eliyle Kars'ı gösteriyordur Kars'ta, Erzurum'da Erzurum'u. Bazen de kör bir tüfeğin ucuna o ruhu. Kuşlardan kuşlar çıkarır, kuşlara kuşlar ekler. Yepyeni bir kuş yaratır tüyleri kalbini saran Seyhan suyunun başında. Ne olursun yolcu dokunma ona, bak kan kırmızısı gözlerinin kenarı. Benimle konuş istersen. Dedim ya, benimle konuş. Yolcu, üsteleme kardeşim. Hangi kış unutuldu?
İyi olur. İyi olur Bartın'dan Devrek'e yürüyen tavşan. Bir kırk yılı beyazlatır durur. Kırk yılda kırk kış işte. Yok sayarsak ölümü. Şuramızdan bir kara kış savrulur. Ben derim iyi olur, sen dersin kötü olur. Bir ölü ovunurken bir başkası ovunmaya soyunur. Kış durur. Bir minibüs Milas'a kalkar, bir minibüs bir daha Milas'a kalkar. Çakılır durur. Söylesene ne olur, konuşsana, konuşsana ne olur. Kış neredeydi? O vakit kime sorulur? Isıt şu ekmeği avuçlarında. Ufacık dünyanı ısıt, ısıt, yoksulsun ya, ölümün daha büyük. Entarin sümbüllü basma, sümbüller binbir delik. Eh, neden acısındı artık sana? Unutuldu acımak, unutuldu bir kış daha. O kış mı? İyi bilmiyorum. O kış mı? Salataların buza kestiği o kış mı? Yalnızlığın, yoksulluğun bir salgın gibi kente yayıldığı o kış mı? Dükkanların erken kapatıldığı, şekerle tuzun birbirine karıştığı ve neydi, gene neydi bir hüznün özgül ağırlığı? Bütün yüzler birbirine benzerdi. Bütün yüzler birbirinden doğardı. O kış mı? O kış mı? Evlerde, sokaklarda, fabrikalarda, hemen hemen her yerde. Sanki herkes birbirine ağlardı. Ey sonuç, neyin sonucu? Alfabeye koydular ölü bir kuşun yavrusunu. Ah neydi, gene neydi ölümün özgül uzunluğu? Ve neydi bir ayvayla bir ayvanın arasında tüten sarılık, böceklerin uzun uzun yıkandığı sarılık. O zaman ki kar yağdı, kimse bir şey anlamadı. Kapıları, pencereleri sıkıştırdık. O donuk kanla, donuk olmayan kanla. Ve ne çıkardı boz bir gökyüzü bizim olduysa? Kalsak kalsak biz ikimiz kalırdık ki ne çıkardı? Kirlilik yürürlüğe girmişti bir kere. Aramızda hiç yoktan bir acımasızlık. Üstelik karaciğerim, kalp çarpıntıları vesaire. Her neyse, şuydu buydu. Ben unuttum. Hangi kış unutulduydu?